TRT Çocuk'un sevilen çizgi dizilerinden Akıllı Tavşan Momo ilk sinema filmiyle beyaz perdeye taşındı. Filmin galası Ankara'da Congresium Kongre ve Sergi Merkezi'nde yapıldı.
Yine çok önemli bir animasyon filmimizle tüm çocuklarımızla buluştuk. TRT ortak yapımı 3. animasyon filmi bu sene için. Bu filmin önemi 5 yıl önce başlayan bir film. Tabii ki yine TRT 3'ün çok önemli bir markası Akıllı Tavşan Momo şu anda dev ekranlarda, büyük sinema perdelerinde göstermeye başlayacak. Tüm çocuklarımızı özellikle bu yapımının animasyon kalitesinin ve içeriğinin çok güçlü olması nedeniyle ayrıyetten tüm çocuklarımızı, tüm sinema severleri sinemalara davet ediyoruz.
Ben TRT Çocuk'tan hep izliyordum bu filmi. Akıllı Tavşan Momo. Şu anda da burada filmini izlemeye geldim.
Ben kaç zamandır TRT Çocuk'ta Akıllı Tavşan Momo'yu izliyordum ve sinemasını çıkmayı çok bekliyordum. Ve çok seviyorum, çok iyi buluyorum. Ve seyretmek için geldim ve çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Ben küçükken çok fazla izliyordum Akıllı Tavşan Momo'yu. Çok fazla macerası vardı. O macera ile birlikte bu sinemaya gelmek istedim.
Şarkılı ormandaki sakin yaşam bu sefer büyük bir macerayla kesintiye uğruyor. Momo'nun en yakın dostu keman çalan maymun Yumi kaçırılıyor. Momo da onu kurtarmak için şehirde büyük bir maceraya atılıyor. Bu yolculukta sokak kedisi Gölge, köpek Poyraz ve başka hayvanlarla tanışıyor. TRT ortak yapımı bu animasyon film, dostluk, cesaret ve yardımlaşma gibi evrensel temaları işliyor.
Göster o zaman marifetlerini.
Yumi ile birlikte döneceğim.
Ben sabahları hep Akıllı Tavşan istiyorum filmini. Şimdi de filmine geldim, çok beğendim. Akıllı Tavşan Momo'yu izliyorum. Şimdi de filmine geldim. Akıllı Tavşan Momo'yu seviyorum. Öbürünü de seviyorum.
Filmi çok sevdim. Zaten çizgi filmini görmüştüm. Birazcık değişik oldu.
Filmi çok sevdim. Çünkü Momo akıllı tavşanıydı. Hayvanları yakalamışlardı. Ondan sonra kotese atmışlardı. Polisler de onları tutukladı. Tutukludan sonra şeye gittiler, hapse. Ondan sonra hapse gittiklerinden sonra hayvanlar kurtuldu.
Güzel bir filmdi gerçekten. Yine izledim. Bazı karakterleri, bazı şeylere benzettim ama çok değişmişti gerçekten. Sinemayla film çok ayrıydı. Teşekkürler.
Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip tüm Türkiye'de sinemalarda.